Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neydi lan bunun? Ha, Kral üçüncü Charles İngiltere'de ve dünyada neleri değiştirecek? Eğer daha fazla böyle videoları olmasını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoları da gördüğünüz üzere Kablosuz Dergi'den bulabilirsiniz. Neyse gelin bakalım.
Başka ülkelerde de hala devam eden monarşiler var. Ama İngiliz kraliyet ailesi her zaman diğerlerinden ayrılmıştır ve kesinlikle tüm dünyada daha büyük bir figür olmuştur. Birçok insan İspanya kralının, İsveç kralının veya Hollanda kralının ya da bu kraliyet ailelerine mensup kişilerin isimlerini bilmez. Ama başta ikinci Elizabeth olmak üzere İngiliz kraliyet ailesinin fertlerini tanır. Çünkü bu aile aynı zamanda aralarında Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda gibi gelişmiş ülkelerin de olduğu dünyanın dört bir köşesine yayılmış elli üç ülkenin hükümdarıdır. Böylesine bir ailede yaşanan gelişmeler tabii ki hem Britanya adasında hem de tüm dünyada bazı etkilere sahip oluyor. Bu gelişme eğer taht değişimi ise etkileri daha da derindir. yetmiş yılla İngiltere tarihinin en uzun süre tahta kalan lideri olan Kraliçe ikinci Elizabeth, geçtiğimiz günlerde doksan altı yaşında hayatını kaybetti. Oğlu Charles, Kral üçüncü Charles olarak tahta çıktı. yetmiş üç yaşında tahta çıkan Charles, kraliyet ailesi tarihinde tahta çıkan en yaşlı lider unvanını da almış oldu. Çoğu insanın dertten tasadan uzak bir şekilde emeklilik sürmek isteyeceği bu yaşlarda önemli bir görev üstlendi. Peki Kral üçüncü Charles önce İngiltere'de, sonra krallıkta ve en sonunda da dünyada neleri değiştirecek? Gelin Kablosuz Dergi'nin bu videosunda yakından bakmaya çalışalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bizi desteklemek için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.
O derece bakın.
Kraliçe ikinci Elizabeth neredeyse beş nesil boyunca hüküm süren, dünyanın modern tarihi boyunca kraliyetin başında olan kişiydi. Virginia Milletler Topluluğu Üniversitesi'nden yakın dönem Britanya tarihçisi Doçent Doktor Brooke Newman, Kraliçe son yetmiş yılda Birleşik Krallığın başına gelen tüm krizlerin atlatılmasında yardımcı oldu. Bu nedenle de İngiliz ulusal kimliğini güçlendiren bir figüre dönüşmüştü. İngiltere halkı da bu figüre sıkı sıkı sarılmıştı, dedi. Kraliçe ikinci Elizabeth, başta Soğuk Savaş ve Afrika ile Karayipler'deki İngiliz kolonilerinin bağımsızlıklarını ilan etmesi olmak üzere birçok çalkantılı dönem geçirdi. Britanya sınırları içinde en sarsıcı olanı ise kesinlikle Kuzey İrlanda sorunuydu. Kuzey İrlanda'nın Birleşik Krallık'tan ayrılıp İrlanda Cumhuriyeti ile birleşmesini isteyen Katolikler bin dokuz yüz altmışlardan bu yana ayrılıkçı hareketlerin içinde bulundu. Hatta bu ayrılıkçı hareketleri kısaca I R A olarak bilinen İrlanda Cumhuriyet Ordusu adlı örgütle terör eylemlerine dönüştürdü. Çoğu kişi bugün hatırlamaz ama daha bin dokuz yüz doksanların sonuna kadar I R A İngiltere'de bombalı terör eylemleri yapıyordu. Bu terör eylemleri ve çatışmalarda üç bin beş yüzden fazla kişi hayatını yitirdi.
Tekrar Kraliçe ikinci Elizabeth'e dönersek, son yıllarında iki bin sekiz küresel ekonomik krizini ve belki de yakın dönem İngiliz siyasetini en derinden sarsan gelişme olan Brexit yaşadı. Kraliyet ailesi ve kendisi zaman zaman eleştirilerin ortasında kaldı. Ama Brooke Newman'ın da dediği gibi İngilizler onu her zaman ulusal kimliklerinin en güçlü figürü olarak gördüler. Bu yetmiş yıllık dönemin ardından tahta geçen Kral üçüncü Charles'ı da zor zamanlar bekliyor. Hem de daha yolun en başında. Pandemi nedeniyle kırılan tedarik zincirleri tüm dünyada ekonomileri zor duruma soktu ve gelişmiş ülkelerde bile yakın dönemde görülmemiş enflasyon oranlarına sebep oldu. Bunun üstüne Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle Batı dünyasından Rusya'ya ağır yaptırımlar uygulanmaya başlandı. Avrupa'nın en büyük doğalgaz ve tahıl tedarikçisi olan Rusya da buna vanaları kapatma ve tahıl satmama tehdidiyle karşılık veriyor. Bunların üstüne bu yaz Avrupa'yı büyük bir kuraklık dalgası vurdu. Uzmanlar bu kış mevsiminin Avrupa'nın en zorlu kışı olacağından bahsediyor. Herhangi bir konum ve mevkiden uzun yıllar süren bir iktidardan sonra yeni bir liderin gelmesi, o liderin yeteneklerinden bağımsız olarak her zaman ciddi bir uyum sürecine ihtiyaç duyar. Bu uyum süreci de bazı kararların geç alınmasına, gelişmelerin algılanmasının zorlaşmasına sebep olabilir. Nottingham Üniversitesi'nden tarihçi Onyeka Nubia, Kral üçüncü Charles'ın ilk zamanlarında belirsizlik anları olacak ve bu belirsizlik anları kraliyetin etki ettiği her alanda olacak. Siyasi olarak, kültürel olarak ve belki de sosyal olarak Birleşik Krallık'ta belirsizlikler yaşanacak dedi. Kraliyet ailesi her ne kadar sembolik bir makama dönüşse de hem İngiltere içinde hem de dünyada her zaman bir yumuşak güç olmuştur. Aslında kraliyete hükümdarlık eden kişinin çok ciddi bir hakkı var. İngiliz parlamentosundan geçen yasaların uygulanması için kraliyet onayı gereklidir. Kral veya kraliçe isterse bu yasayı veto edebilir. Ama veto hakkı en son bin yedi yüz sekiz yılında kullanıldı. Modern İngiliz monarşisi üzerine uzmanlaşmış olan tarihçi Ed Owens, monarşinin hayatta kalmasının nedeni kendisine sürekli yeni roller aramasıdır, dedi. Ve bunun yeni kral için de geçerli olacağını, Kral üçüncü Charles'ın yeni ve güçlü bir rol bulması gerektiğini söyledi. Tarihçi Ed Owens, söylemini bir adım daha ileri götürerek Charles'ın kendisine yeni bir rol bulduğunu iddia etti. Bu rolde çevreci kral olmak. Eğer Charles bu rolü tahta geçtikten hemen sonra üstlenseydi inandırıcılığı olmazdı. Fakat yeni kral bin dokuz yüz doksanlardan beri iklim ve çevre konusunda çalışmalar yapan biri. Organik tarımı ve iklim değişikliğinin önlenmesini destekleyen faaliyetlerde bulunduğu için birçok çevreci gruptan ödüller ve takdirler kazandı. İklim değişikliğiyle ilgili birçok zirveye katıldı. Ünlülerle birlikte yan yana geldi ve iklim değişikliği temalı bir televizyon kanalı bile kurdu. Kral üçüncü Charles, İngiliz monarşisini küresel bir çevreci platforma çevirebilir ve bu sayede hem ülkesinden hem de dünyadan büyük destek görebilir.
Başta da dediğim gibi İngiltere Kraliyet ailesi aralarında Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda gibi gelişmiş ülkelerin de olduğu dünyanın dört bir köşesine yayılmış elli üç ülkenin hükümdarıdır. Bu ülkelere Commonwealth, Türkçe olarak İngiliz Milletler Topluluğu deniyor. İngiltere'de eski imparatorluk dönemine hala özlem duyan çok ciddi sayıda insan var. Zaten Brexit referandumu zamanında da muhafazakar siyasetçiler Avrupa Birliği'nden ayrılarak küresel Britanya'ya dönüşme fikrini öne çıkaran kampanyalar yürüttü. Küresel Britanya'nın dayandığı nokta da İngiliz Milletler Topluluğu'ydu. İngiliz Milletler Topluluğu'nu büyük çoğunluğu tarihte Britanya İmparatorluğu tarafından işgal edilmiş, imparatorluğa bağlı eyalet veya sömürge olmuş ülkeler oluşturuyor. Bu ülkelerin bazıları herhangi bir yaptırım uygulanmamasına rağmen kendi rızalarıyla oluşumun bir parçası olarak devam ediyor. Ayrıca geçmişte imparatorluğun bir parçası olmamasına rağmen birliğe katılan ülkeler de oldu. Bunlara ek olarak zaman içinde topluluğu terk eden, topluluktan çıkarılan ve sonradan geri kabul edilen ülkeler de oldu. İngiliz Milletler Topluluğu İngiliz Kraliyeti tarafından yönetiliyor. Kraliçe ikinci Elizabeth'in hükümdarlığında ona bağlıydılar. Fakat kraliçe iki bin on sekizde Prens Charles'ı bu topluluğun devlet başkanı olarak atadı. Prens Charles da topluluğun her bir ülkesine atadığı valilerle bu görevi yerine getiriyordu. Topluluk ülkelerinin kraliyetle olan bağları her geçen gün azalıyor. Örneğin Karayipler'de bir ada ülkesi olan Barbados, iki bin yirmi birde bağımsızlığını ilan ederek kraliyetle olan bağını tamamen kopardı. Barbados'un ardından diğer bir Karayip ülkesi Jamaika'da İngiliz Milletler Topluluğu'ndan ayrılma fikrini konuşuyor ve bu fikir giderek güçleniyor. Yine aynı bölgedeki Belize, Antigua ve Barbuda liderleri de ayrılma sinyalleri veriyor. Jamaika hükümeti zamanında İngilizlerin yaptıkları vahşi köle ticaretinin resmi olarak kabul edilmesi için Kral üçüncü Charles'a bir dilekçe verdi. Charles olayla ilgili kişisel üzüntüsünü dile getirdi ama resmi olarak bir özür dilemedi. Çünkü resmi özür eski İngiliz sömürgeleri için tazminat konusunun gündeme gelmesine sebep olabilir. Öte taraftan İngiliz Milletler Topluluğu'nun gelişmiş ülkeleri Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'daki cumhuriyetçi siyasetçiler de kraliyetle olan bağlarını koparma fikrini gün geçtikçe daha yüksek sesle söylüyor. Bütün bu ülkeler yetmiş yıldır Kraliçe Elizabeth'ten başka bir hükümdar görmedikleri için halkları belli bir alışkanlığa sahipti. En az beş nesil kraliçeyle büyüdü. Bu da makama olan saygıyı güçlendiren bir durumdu. Fakat Charles'ın hükümdarlığı süresinde bir domino etkisi yaşanabilir. Kralın düşük popülaritesi İngiliz monarşisinin küresel rolünü ve Birleşik Krallığın yumuşak gücünü daha da azaltabilir. İngiliz Milletler Topluluğunu bir arada tutmaya çalışmak Kral üçüncü Charles'ın en önemli işlerinden biri olacak.
Charles, uzak coğrafyalardaki İngiliz Milletler Topluluğu ülkelerini bir arada tutmaya çalışacağı kadar Büyük Britanya'yı oluşturan diğer üç ülkeyi de bir arada tutmaya çalışacak. Büyük Britanya, İngiltere, İskoçya, Kuzey İrlanda ve Galler'den oluşan bir yapıdır. Kraliçe Elizabeth'in varlığı bu dört ülke arasında Britanyalı bağlarının güçlü kalmasını sağlıyordu. Fakat buna rağmen ayrılıkçı istekler her zaman yüksekti. Kuzey İrlanda'nın ayrılıkçı hareketleri terör eylemlerine döktüğünü biraz önce anlatmıştım. doksanların sonunda bu sorunu çözmüş olsalar da yakın tarihte yine Katolik Kuzey İrlandalılar isteklerini protesto eylemlerine dökmeye başladı. Avrupa Birliği'nden ayrılmak istemeyen ama Brexit nedeniyle buna mecbur kalan İskoçya'da da ayrılıkçılar gün geçtikçe güç kazanıyor. Hatta bunların arasında en gölgede kalmış ülke olan Galler'de bile bağımsızlık fikrine artan bir destek olduğu görüldü. Tüm felaket senaryolarına rağmen uzmanlar ve tarihçiler Büyük Britanya'nın dağılmasının en azından yakın zamanda gerçekleşmeyeceğini öngörüyor. Bunun için en önemli rolü Kral üçüncü Charles'ın oynayacağını düşünüyorlar. Charles ne kadar tutarlı olursa ve Britanyalı kimliğini güçlendirirse ayrılık fikri uzaklaşacak. Ama tam tersi şekilde davranırsa da bu fikirler destek toplayacak. Kraliçe ikinci Elizabeth tahta geçtiğinde çok genç bir yaştaydı. Tahtın ağırlığı onu erken olgunlaştırdı. Söylemlerinde ve eylemlerinde her zaman dikkatli davrandı. Bu aşırı dikkat bazen onun anlaşılmaz olduğu eleştirisini de getirdi. Fakat yine de çok güçlü bir figürdü ve tüm sarsıntılı olaylara rağmen ayakta kalarak saygınlığını arttırdı. Kral üçüncü Charles ise annesi Kraliçe Elizabeth kadar güçlü ve popüler bir figür değil. Hatta Charles'ın oğulları ve gelinleri ondan daha popüler. Bu görevin ağırlığını nasıl kaldıracağı hem kraliyetin hem de kendisinin geleceğini belirleyecek. Kraliyet üzerine kitaplar yazan ve otorite olarak kabul edilen Christopher Warwick, Kral üçüncü Charles'ın uzun yıllar bu göreve hazırlandığını söyledi. Warwick, tıpkı Kraliçe Elizabeth'in başarıyla yaptığı gibi onun da uyuşmazlıklardan kaçınması gerektiğini söylüyor. Eğer siyasi işlere karışan bir kral olursa işin sonu felaket olur diye de ekliyor. yetmiş yıl sonra İngiliz kraliyet ailesi yeni bir hükümdarla tanışıyor. Bu hükümdar da yetmiş yıldır bu göreve hazırlanıyor. Öncesinde bu kadar hazırlık süresi geçirmiş başka bir lider de yoktur. Kraliyet ailesi işlev olarak her ne kadar sembolik bir kuruma dönmüş olsa da hala elinde bazı güçleri bulunduruyor. Kral üçüncü Charles da ülkesindeki ve dünyadaki birçok şeyi değiştirecek bir tacı giydi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Kırtasiye ürünlerinin iyisi ucuza Migros'ta.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye. Görüşürüz. Bye bye.
Soğuk Savaş